Dur ka- kapıyı kapatmam lazım.
Şu an video çekiyor.
Süpersin. <laughs> Bak bak bak. Dinleyin arkadaşlar.
Deliyi tutturmak için amını oyarım. Memeleriyle bir bok yaparım. Başını tutsam amına koyarım. altmış üç sitayla rotari de geldi bacının eteğini dalıp da deldi Kurdiş kaya.
Kapa kapa kapa.
Çıktı kara baveteni ve karar rotari.
Kapa.
Tamam. Şuradan başlatıyorum.
Oğlum size. altmış üç sitayla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini,
<laughs>
Kapa kapa.
ilimini, bilimini, bir an stili bela, ananı
Oğlum kapa.
Ne?
Kapa diyoruz ya.
Niye ya? <laughs>
Kapa. Konuş. Dedim.
Çok süper. Ya peki.
Süper diyor ya. Abi yine ağaçtan ağaç, ağaçtan ağaçtan konuş.
Batıkan gerçekten de süper değil mi? Süper değil mi? Kabul et.
Hı, tabi tabi tabi.
Değil.
Değil mi?
Değil, süper değil.
Değil mi?
Değil.
Hey de- değil mi? Senden cevap bekliyorum Batıkan.
Güzel kafiye.
Oğlum ne diyor Zeyni anlamıyorum.
Ha?
Kafiye güzel.
Aha. Girsin.
Ama sözler hoş değil.
He?
Ne oldu? Ne oldu?
Susun lan.
Ya sözleri hoş değil.
Kapak ne oldu? Ben sana bunları yedirim.
Ben ben zaten komik diyorum oğlum.
Oh yeah, baby baby baby.
Komik.
Abi canım öyle değil. Mini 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 mini.
Bak senin ağacını keser. <laughs>
<laughs>
Senin ağacını keser. <laughs>
Aa, aa. Oha lan ne yaptım? Demir cevherini direkt koydum.
Hadi canım. Slash T P Caner.
Bak. <laughs> Tamam tamam. Al. <laughs>
Anasını satarım.
Bak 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 ana.
Anasını satarım.
Vallahi döverim. Kapı git.
Nasıl şarkı ya? Hiç ayıp ayıp. Abi ev yapalım ya. Lanet olsun adam.
Ben tahta balta yaptım. Ay taş balta yaptım kendime.
Hayır.
Niye?
Adam game moda girdi.
Game moda girdim değil mi ben?
Game moda girdi.
Bak T N T. Just really cool. T
Just really good.
Az konuşun çok iş yapın öleceğiz.
Just really
Az konuşun.
Arrows in the air. Arrows in the air. Arrows in the air.
Ha, az konuş.
T
Dun, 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 dun.
Lan bebe.
Arrows in the air sometimes. <laughs>
Oğlum bir git ya.
Nothing there.
Lastik de yok mu?
O
Nothing geo, creepers geo. And I go back home. Make up party.
Survival'daydım zaten.
ne olur ne olmaz, eline T N T almışsın.
Geri.
Evet. Bak odununu alırım. Like my T N T. Çok kasıyor.
Bana dört top iyice odun toplayın bana T P'lenin.
Niye? E, ev mi yapacaksınız?
Hayır, bana odun ve toprak lazım.
<laughs>
Harbiden toprak lazım.
Ya toprağı sen topla artık. Ben taş topluyorum. Kendime bir kazma yapayım.
Susulen köpek. Susulen köpek. Susulen.
Soselen yalnız. Soselen.
Sos. Sos. Sulen sos.
S O S.
S O S. <laughs> Oğlum baş söyleme, şarkıya başlıyorum.
S O S.
Abi insan bir toprak toplar ya. İkiniz de odun
Ya ben çok pis şey kazıyorum şu anda. Aha gravel. Ananı.
Odun toplayana evdeki çoğu şey item onun olacak.
Ben zaten ben zaten bayağı o ev güzel yerde ama.
Çok item'ım var sanki.
Toprak ver. Hadi bebeğim.
Toprak mı? Al otuz bir tane toprak.
Odun da ver bebeğim.
Ama gerçekten ya bayağı iyi yerdeymiş.
Bir dakika.
Abi ben iyi buldum. İnanmıyorsunuz ki.
Yalnız sen bu yıl dersin.
Bulduğun yere iyi dedik.
Bu yıl dersiniz.
Peki, peki dur. Evin ortasında bu ne arıyor? Gel bak, gel bak. Bunlar ne arıyor evin ortasında?
Şimdilik yaptım şimdilik.
Şimdilik diyor ya.
Bunlar süs. Onlar sus oğlum. Süs.
Aynen bak adam anlıyor beni.
<laughs> Tabii.
Bak bak çok doğasal kum ve toprak. Lanet olsun doğası doğaya. Abi insan bana odun atar ya gitmeden önce evi yap.
Bende yetmiş dört tane odun var.
Ya biz yapıyoruz işte lan.
Versene kanka en
yetmiş dört tane normal odun var.
Ya ben de ya, ya hemen
otuz altı tane beyaz odun var.
ya bana otuz altı tanesini
odun, odun veren adam.
yarısını ver.
Odun veren adam.
Yarısını ver oğlum. Yarısını.
Hadi yarısını ver. Bana taştan hiçbir şey yapmayın. Bana taştan kaz o, e, taştan balta yapın.
Öf kahretsin ya. Öf game mode'dan kalma. Bak bak baksana ben de
Ya oho adam diamond şey almış.
ya game mode'dan kalma. Dur şunu suya atacağım. Attım lan.
Ben de balta alacağım lan.
Game mode'da zaten silme yeri var.
Evet.
Şey diyeceğim bana bir taş taşı olan balta yapsın.
Bende taş balta var.
Benim var.
Tamam bana ver o zaman ben yapam. Kim yapıyor lan bu taşları evin yanına?
Acını koyarım.
Şşt, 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 şşt.
Az bana taştan balta verin adam gibi.
Ben taşları e, zemin
Al. Al sana balta.
Abi boşuna harcamış. Uye çok harcanmış değil mi lan?
bu ye.
Evet.
Ben de balta var ama harcanmış.
Ben bir tane kap kapı yapacak odunum yok.
Line.
Dört tane odun attım. Dört tanecik.
Kapı yaptım bile.
Ya bende var onun.
Yaptım kapı.
İyi yap. Şuraya koy.
Yeni kaz.
Şuraya koy.
Ben kazdım.
Koy şuraya. Dur dur simetrik yapacağım. Dur koyma.
Asimetrik de olsa güzel olur.
İki tane kapı yaptım alo. Alo. Alo dans.
Çık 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 çık. Bana dört tane odun verin. Bak iki
Yap.
Ben burayı...
ha ha. Şimdi simetrik oldu.
Yanlış yapmışsın lan. Dur dur.
Abi sen yan.
Dur dur.
Ben koymadım.
Ben de dur.
Lanet olsun. Çık. Çık oradan. Çık çık. Çık koydum.
Git ya ben koyacağım dur ha.
Koydum gitti. Aa koyamamış.
Ben koydum.
Tamam güzel oldu.
Ben koydum.
Bunu bir daha yapmak zorundayım. Çok özür dilerim.
Niye saati?
Şimdi biri taş toplasın. Ben odun topluyorum. Biri taş toplasın. Biri de yemek toplasın.
Ben... Ben evin güvenliğinden sorumluyum.
O ne demek?
Evin etrafına kaktüs döşeyeceğim.
Abi biri yemek toplayacak. Ya da taş toplasın. Biri.
Ya ben toplarım yemek.
Tamam o zaman Batıkan ağaç top şey topla taş.
Tamam.
Batıkan, Batıkan'dan dünyadan Batıkan.
Ben şahsen
Sesim gelmiyor mu?
Geliyor geliyor.
ya ben şahsen <clears throat> bu oyunda domuz yemiyorum.
Oyunda domuz yemiyorsun.
Aynen. Ben şey bak sizin serverda hani ev yaptım ya.
Biz Müslüman biz Müslümanız kardeş.
Dolabına domuz eti koy.
Lan Samet Karabaş. Onu da ekleyeyim mi konuşmaya?
Yok yok ekleme şu an, ekleme şu an ekleme.
Bekle o da gelsin Survivor.
Da
Abi Miçi yoksa gelmesin.
ha, yok.
O zaman gelmesin.
Yok.
Şimdi onu iki saat yazmayla uğraşamam ben.
Ya sen sen yazmayacaksın.
Yok sen söyleyeceksin o yazacak.
Sen
Tamam olur o zaman. Al al.
Ama dur şimdi, şimdi olmaz.
biriyle
Şimdi videodayız.
tamam tamam biriyle konuşuyorum
Videoda mıyız biz?
Upload deneyeceğim.
diyorum biriyle.
Upload edebilirsem
Abi ya
Ne?
tamam.
nasıl videodasın?
He? <laughs>
A- abi ya abi ben videoda olduğunu bilmiyordum.
Biriyle.
Ne güzel mi giyinecektin ne?
Lan bilmiyorum.
Kim video çekiyor?
Şu an ben çekiyorum da bilmiyorum. Bunu yükleyebilir miyim?
Ben çekiyorum.
Onu atmayacak.
Oha.
Onu at.
Yükle lan.
Onu
Yükle.
Yükleyeceğim.
atmayacaksın. Hayır.
Yükleyebilirsem yükleyeceğim.
Yükle.
Daha konuşmam.
Ne?
Daha konuşmam.
<laughs> Gü-
Ya
Daha konuşmam ben.
Güzel güzel giyinmeyecektin ya.
istemiyorlar seni konuşmada ama. O inek!
Oğlum ben daha konuşmam.
İnek! İnek! Dur, yok video çekiyoruz diyorum.
Oğlum o zaman yeniden başlatın.
Hayır ya.
Ya oğlum ben bilmiyordum.
Ya ya ya, ya ne yapayım ki videoda olmayacak?
Tamam tamam, burada bitireyim.